Şöyle bir düşünün. Her gün kullandığımız, hatta belki de hiç dikkat etmediğimiz o dijital şeyler var ya. Peki ya onlar bize teknolojiyle ilişkimiz hakkında aslında çok daha büyük bir hikaye anlatıyorsa? Hadi gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım ve bu aletlerin ardındaki o görünmeyen hikayeyi birlikte keşfedelim. İşte her şey aslında kulağa çok basit gelen ama bir o kadar da derin bir soruyla başlıyor. Gelecekteki teknolojik aletler nasıl olacak? Bu soru bugünkü yolculuğumuzun anahtarı diyebiliriz. Ve ilginç olan ne biliyor musunuz? Cevabı belki de hiç alet diye aklımıza bile getirmeyeceğimiz yerlerde arayacağız. Peki, bu soyut sorudan yola çıkıp nereye varacağız? Çok somut, hatta sizi biraz şaşırtabilecek bir yere. Modern aletleri anlamak için ilk durağımız, evet, bir sanal cephanelik. İşte yapbozun ilk parçası tam da burada. Şu an ekranda gördüğümüz bu aletler bildiğiniz gibi fiziksel şeyler değil. Bunlar tamamen eğlence ve rekabet için yaratılmış dijital tasarımlar. Yani piksellerden ve kod satırlarından ibaretler. Düşününce bir garip değil mi? Elle tutamıyoruz ama kullanıyoruz. Hatta üzerinde ustalaşıyoruz. Şimdi bakın, işin en ilginç kısımlarından birine geldik. Tarihten bir aleti, diyelim ki 1887 model bir Winchester'ı alalım ve onu az önce gördüğümüz o sanal Mehmetçik Pro'nun yanına koyalım. İşte o an alet dediğimiz şeyin ne kadar ama ne kadar değiştiğini anlıyoruz. Bir yanda çelik ve ahşap, diğer yanda pikseller ve kod. Bir yanda hayatta kalma, diğer yanda eğlence. Bu, teknolojinin evriminin adeta bir fotoğrafı. Peki, hikaye burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Aletler dünyası sadece sanal çatışmalardan ibaret değil. Şimdi rotayı 180 derece çeviriyoruz ve bambaşka bir amaca hizmet eden aletlere doğru yola çıkıyoruz. İşte yapbozun bir sonraki parçası da tamam olarak burada devreye giriyor. Bizi rekabetten alıp doğrudan işbirliğinin kalbine götürüyor. Bu seferki konumuz ekip çalışması ve fikir üretmek için tasarlanmış tamamen farklı türde bir teknolojik alet. Evet, bir sonraki ipucumuz yaratıcılık için tasarlanmış bir araçtan, Microsoft Whiteboard'dan geliyor. Bakın bu da tıpkı o oyun silahı gibi bir alet ama amacı yok etmek değil. Tam tersine birlikte bir şeyler yaratmak, inşa etmek. İyi de biz bu alakasız gibi görünen iki şeyi, yani sanal silahla bu dijital tuvali nasıl birbirine bağlıyoruz? İşte cevap, yüzeyin çok ama çok altında, teknolojinin o görünmez katmanlarında saklı. Bu da bizi bir sonraki daha teknik ama çok önemli bir adıma getiriyor. Evet, şimdi teknolojinin o parlak, görsel arayüzünden bir anlığına uzaklaşalım ve bu dijital aletleri ayakta tutan o gizli koda, yani onların görünmez diline odaklanalım.
Şimdi ekranda böyle biraz teknik, karmaşık görünen bir kod satırı var. Package Family Name. Gözünüz korkmasın, aslında yaptığı iş çok basit. Bunu bir uygulamanın dijital dünyadaki parmak izi ya da kimlik kartı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl her insanın bir kimlik numarası, her evin bir adresi varsa, her uygulamanın da böyle eşsiz bir adı var. İşte bu kimlik onu diğer milyonlarca uygulamadan ayırıyor ve sisteme ben buyum diyor. O görünmez dilin temel taşı tam olarak bu.
Kısacası o karmaşık görünen kod satırları aslında modern dünyamızı inşa eden, fikirleri ve eğlenceyi bizim için somut deneyimlere dönüştüren dilin ta kendisi.
Ve bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu kod aslında dijital aletlerimizin temelindeki o görünmez mimari. Yani ister bir oyundaki silah olsun, ister fikirlerimizi çizdiğimiz bir beyaz tahta. Her ikisini de inşa eden temel prensip aynı: kod. Aletin amacı bambaşka olabilir ama onları yaratan dil, işte bu dil aynı kalıyor.
Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi tüm bu parçaları bir araya getirme zamanı. Başlangıçtaki o soruyu, oyundaki aletleri ve az önce deşifre ettiğimiz o kodu alıp büyük resmi görmeye çalışalım.
Bu zaman çizelgesi aslında bütün hikayemizi özetliyor. Geçmişte elle tuttuğumuz çelik aletler vardı, bugün elle tutamadığımız kodlardan oluşan sanal aletlerimiz var. Peki bu çizginin devamında o soru işaretinin olduğu yerde ne var?
Ve işte başladığımız o büyük soruya geri döndük. Aletlerimiz fiziksel çelikten sanal koda evrildi. Peki sırada ne var? Kodun da ötesinde bizi ne bekliyor?
Kim bilir, belki de yarının aletleri tamamen düşünce gücüyle çalışacak. Belki biyolojimizle iç içe geçecek. Ya da belki de şu an hayal etmenin bile mümkün olmadığı bambaşka formlarda karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi bu yolculuk kesin bir cevapla bitmiyor. Aksine geleceğin ne getireceğine dair kocaman bir merakla sona eriyor ve akıllarda tek bir soru bırakıyor. Aletlerimiz değiştikçe biz nasıl değişeceğiz? İşte bu üzerine gerçekten düşünmeye değer.